Yani romantik ilişkilerinizde mi, tüm ilişkilerinizde mi? Türk erkeği yapışkandır, racon budur mu? <laughs> Allah Allah, böyle bir şey mi var ya? Türk erkeği yapışkandır, racon budur. Evrene karşı bir temas var diyor. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Sevgilimle temas bağımlılığı, öteki türlü temastan hiç hoşlanmam da dendi. Aa, Merve diyor ki sevgili olmayınca arkadaşlarımızı darlıyoruz bir takım temaslar. <laughs> Allah sizi ıslah etsin. <laughs> Allah sizi ıslah etsin, ne diyeyim ya. Sevgili olmayınca arkadaşları darlıyoruz. Allah'ım ya. Ay. Allah ıslah etsin, bir şey diyemiyorum. <clears throat>
Don't you lose sight of what you want.